Beyaz elbise. Annemin bana buluşma ayarladığı kişi bu olmalı. Hadi bakalım Şarman, bu sefer başarmalısın.
Görüşürüz babaanne, görüşürüz.
Merhaba.
Ah merhaba.
Sakin ol Şarman, hiçbir şey ters gitmeyecek. Acaba konuşmaya başlamadan önce birkaç şeyi netleştirmek istiyorum.
Evet tabii ki. Belki de bu yüzden buradayızdır. Aslında benim de bazı tavsiyelerim olacaktı.
Tamam, seninkiyle başlayalım.
Peki, günümüzde artık her şeyin önceden konuşulması gerekiyor. Ne istediğimiz hakkında açık olmamız gerekiyor. O yüzden de törenden önce şöyle bir görün istedim. Acele etmeyin sakın. Bence her şeye net bir şekilde bakın. Fazla vakit almayacaktır, merak etmeyin. Böylece ne istediğinize daha rahat karar verirsiniz.
Dinle, bu tarz konuşmaları çok sevmiyorum. Günümüzde her şeyin açık olduğunu biliyorum. Ama aile değerlerimizi de boş vermemeliyiz. Her neyse, benim de söyleyeceklerim var. Ben daha çok basit bir düğün istiyorum.
Basit bir düğün mü? Bakın, yeni bir şeyler yapmazsak eğer düğün gibi görünmez ki. Bu arada insan bir kere evlenir değil mi? İnsanların hatırlayacağı bir şey olması gerekiyor bence.
Tamam, nasıl istiyorsan o şekilde yapabiliriz. Ama ilk beni dinler misin lütfen? Daha öncesinde hayatımda başka biri vardı. Geçmişim senin için bir şeyleri değiştirir mi?
Hayır hayır, benim için hiç sorun değil. Ara sıra böyle şeyler olur. Sorun değil.
Sorun değil mi? Hayatımı kimlerle paylaştığımı merak etmiyor musun?
Bununla ne işim olacak ki? Bence asıl önemli olan şeyler karşımda olanlar, beni bu ilgilendiriyor.
Gerçekten çok farklı düşünüyorsun. Geçmişimi öğrenmeden benimle evlenmeye hazır mısın yani?
Evlenmek mi? Seninle mi evleneceğim? Affedersin. Sen bugünkü damat değil misin yani? Affedersin, ben düğün organizatörüyüm. Damatla tanışıp istediklerini öğrenmem gerekiyor. Ama seninle evlenmek...
Affedersiniz. Merhaba, ben Ranveer. Acaba siz organizatör müsünüz?
Aa, lütfen ilk önce bugün nişanlanan damat siz misiniz onu söyleyin.
Evet.
Merhaba, ben Nimişa.
Ne oldu? Niye gülüyorsun sen?
Bir yanlış anlaşılma oldu abi. Affedersin, ben Şarman. Kardeş gibiyiz.
Merhaba.
Pekala, e, dekorasyonlarla ilgili bir şey konuşmak istemiştiniz.
Evet. Bir dakika. Alo? Evet. Bugün bir çiftin daha nişanlanacağını öğrendim. Evet, evet. Tamam.
Bugün nişanlanıyoruz ama doğru mu yapıyoruz bilmiyorum.
Aranızda soğuk savaş hala devam mı ediyor?
Karşıma gelene kadar bitmeyecek ki. Dün gece bir kere bile konuşmadık. Artık çok abarttı. Onunla konuşacağım. Nasıl sinirlenilirmiş ben de çok iyi biliyorum.
Ranveer, biraz sakin ol. Kardeşimi tanıyorum. Nazik olman yeterli.
Ishaani de gelmiş. Onunla konuşmalı mıyım?
Tabii ki konuşmalısın ama sakince. Centilmen ol. İyi şanslar.
Ishaani,
Bu tempoyla devam. Öbür dekorasyonları da bitirin.
Ishaani dinler misin?
Ne yapıyorsun? Keyfine göre iş yapma. Nimişe orada. İlk önce ona sor.
Ishaani lütfen.
Anlamıyor musun? Konuşmak istemiyorum. Boşa çabalama.
Ishaani, dur. Lütfen. Biraz sakin ol. Özür dilerim. Dinle. Dün akşam söylediklerimde ciddi değildim. Öyle düşünmüyorum. Lütfen beni affet. Dizlerimin üstünde senden özür diliyorum. Ishaani, lütfen beni yalvartma artık. Düğünden önce damadın yalvarması güzel görünmez.
Kalk. Eğer düzgün yapmak istiyorsan böyle özür dilenmez. Teklif edilir.
Oo, yani sana evlilik teklif etmemi mi istiyorsun? Tamam.
Ne?
Ishaani, ben sadece seni seviyorum. Tanıştığımızda dokuz yaşındaydım. Şimdi ve sonsuza dek hayatımı seninle geçirmek istiyorum. Hem bu hayatta hem de öbür dünyada. Acaba benimle evlenir misin?
Kalk. Çok iyi bir aktörsün.
Biliyor musun? Bir çift birbirini evlendikten sonra daha iyi tanımaya başlarmış. Ama ben senin hakkında her şeyi biliyorum. O yüzden şu an bana bilmediğim bir şey söyle.
Ama her şeyi biliyorsun. Seninle büyüdüm. Senden hiçbir şey gizlemedim.
Hayır, ben dokuz yaşından sonraki her şeyi biliyorum. dokuz yaşından öncesini soruyorum. Köyünüz nasıldı? Mumbai'ye nasıl geldiniz? Her şeyi öğrenmek istiyorum. Ranveer, ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey. Hadi Nimisha ile konuşalım. Dekorasyonla ilgili bir şey sormak istemişti. Gel.
Dur, ne kadar tuhafsın. Benimle konuşmak için yalvarıyordun ama şimdi kaçıyorsun. Ranveer söylesene. Köyünüz nasıldı? Orada başka kimler vardı? Biliyor musun, düğünden sonra oraya gitmek istiyorum. Çok eğlenceli olur.
Ishaani, orada güzel bir şey yok. Görecek hiçbir şey yok.
Ranveer, ne oldu? Neden bu kadar endişelisin?
Ben... Manas beni arıyor ve o yüzden huzursuzum.
Arıyor mu?
Evet, sessizdeydi, o yüzden duymamışsındır. Bak hala beni arıyor. Alo? Evet Manas. Ne? Tamam, hemen geliyorum. Hemen şimdi çıkıyorum. Ishaani, acilen ofise gitmem gerekiyor.
Şimdi mi?
Evet, önemli bir durum var. Sen Nimisha ile detayları konuşursun, olur mu? Tören başlamadan gelirim. Görüşürüz.
Ama Ranveer...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.